Kanka ben size bir şey diyeyim mi? Alttaki gerçek. Alttaki gerçek. Ha siktir lan bok. Alttaki gerçek. Alttaki direkt gerçek. Böyle bir yemek yapma şekli ıspanak mı lan bu?
Ah siktir lan.
Üstteki %100 gerçek. Üstteki direkt gerçek. Nasıl ya? Lan bu gerçek lan. Gerçek Johnny, bu gerçek. Nasıl üst? Ya ne nasıl üst? Baya gerçek ya. Kanka bu gerçek değil ya. Alttaki gerçek çok döktü ya. Üstteki. Kanka üstteki gerçek. Bu mal mı bu? Ne yapıyor? Üstteki gerçek. Oh.